Tr724 YouTube sayfasında Adem Yavuz Arslan'ın Hücredeki Avukatın Trajik Hikayesi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Birazdan okuyacaklarınız bir film senaryosu değil. Günün birinde mutlaka filmi çekilmeli ama şimdilik 25 yıllık bir avukatın sessiz çığlığı. Malum olduğu üzere geçtiğimiz cuma günü Ankara merkezli bir FETÖ operasyonu başlatıldı ve ilk etapta 48 avukat gözaltına alındı. Avukatlar avukatlık yapmakla suçlanıyorlar. Operasyonun ne anlama geldiğini ve bundan sonra yaşanabilecekleri ayrı bir yazıda ele alıp başka bir parantez açacağım. Çünkü Erdoğan rejimi savunma hakkına saldırıyı yıllardır hem de pervasızca yapıyor. Cemaat soruşturmaları kapsamında bugüne kadar yüzlerce avukat tutuklandı ve maalesef seslerini kendi meslektaşlarına bile duyuramadılar. Bu yazıda 56 aydır tavuk kümesi kadar bir koğuşta hücrede tutulan çeyrek asırlık bir avukatın trajikomik dosyasını özetleyeceğim. Yazıya girerken söylediğim gibi avukat Turan Canpolat'ın hikayesi mutlaka filme çekilmeli. Düşünsenize, sabahın bir saati müvekkiliniz arıyor, evinin arandığını söylüyor. Kalkıp gidiyorsunuz. 3 günlük gözaltı sonunda müvekkiliniz serbest kalırken siz tutuklanıyorsunuz. Dahası siz gözaltı listesinde de yoksunuz. Üstelik 30 Ocak 2016'da tutuklanıyorsunuz ama size yapılan suçlamanın kaynağı olan ifade 17 Şubat tarihli. Dahası iddianameye göre Malatya'da tutukluyken 15 Temmuz'da Ankara'da darbeye iştirak etmiş olmakla suçlanıyor. Çeyrek asırlık avukat Turan Canpolat'ın tarihe geçen hikayesi 27 Ocak 2016 sabahı müvekkilinden aldığı bir telefonla başlıyor. Müvekkilinin evi 7-8 polis eşliğinde aranmaktadır. Avukat Canpolat aramaya nezaret etmek için müvekkilinin evine gider. Arama esnasında yapılan hukuksuzlukları da tutanağa şerh düşüp emniyete geçer. Yoldayken polis arar ve nerede olduğunu sorar. Avukat Canpolat ifadesinde bu durumdan şüphelenmediğini anlatıyor. Ben müvekkilimin gözaltı işlemiyle ilgili olduğunu düşünüp emniyete yakın olduğunu söyledim. Zaten 5 dakika sonra da oradaydım. Ancak emniyete gittikten sonra gözaltına alındım. İlginç olan sabah 9'da gözaltına alındım ama dosyada adım yoktu. Avukat Canpolat tuhaf bir şeylerin döndüğünü fark ediyor ama sorularına cevap alamıyor. Polis, savcı ve mahkeme aşamasında cevabını bulamadığı soruları aylar sonra mahkeme sıralarında buluyor. Meğerse cemaate yakın bir kurumda hizmetli olarak çalışan Mehmet Tanrıverdi isimli kişi gözaltından bir gün önce emniyete gidip itirafçı olmuş.
En azından savcının iddiası bu yönde. Hizmetli Tanrıverdi sabah emniyete gidip ifade veriyor. Aynı gün 16.45'te savcı sulh ceza hakimliğinden arama, yakalama ve el koyma talebinde bulunuyor. Bu kadar kısa sürede ifadelerin nasıl kontrol edildiği, bilgilerin nasıl teyit edildiği belli değil. Ama mahkemeden karar jet hızıyla çıkıyor ve 10 sanık için gözaltı kararı veriliyor. Ancak bu gözaltı listesinde avukat Can Polat yok. Can Polat mahkeme ifadesinde durumu şöyle anlatıyor. İlginç olan şu ki Mehmet Tanrıverdi benim müvekkilim. Üstelik 15-20 gün önce baskı ve tehdit altında olduğunu, masum insanlar aleyhine ifade vermeye zorlandığını el yazısıyla beyan eden, avukatlık ücreti ödeyen birisi. Gözaltına alınanlar arasında Mehmet Tanrıverdi de var. 3 günlük gözaltının son günü polisler Tanrıverdi'yi alıp notere götürüyorlar. Azilname düzenleniyor ve Tanrıverdi'nin parası yetmeyince eksiği polis tamamlıyor. Tanrıverdi adli kontrolde serbest kalırken avukatı Turan Can Polat tutuklanıyor. Türkiye'de olmaz denen çok şey olduğu için avukat Can Polat'ın yaşadığı size sıradan gelebilir. Ancak dosyanın devamı daha da ilginç. Mehmet Tanrıverdi 26 Ocak 2016 tarihli ifadesinde bildiklerini anlatıyor. Ancak Can Polat'la ilgili bir şey söylemiyor. Avukat Can Polat 27 Ocak'ta tutuklanıyor ama yargılanmasına gerekçe yapılan suçlama Mehmet Tanrıverdi'nin 17 gün sonra verdiği ikinci ifadeye dayandırılıyor. Yani peşinen avukatı tutukluyorlar, İddianameye gerekçe yapılacak suçlamanın itirafçı ifadesinde olmadığını fark edince adli kontrolle serbest bırakılan itirafçıyı çağırıp ikinci bir ifade alıyorlar. Can Polat'a yöneltilen suçlama adliye yapılanması sorumlusu. İsmi ilk kez şüpheli olarak dosyaya giren 3 adliye çalışanı ise suç ortağı olarak gösteriliyor. İddianamedeki tek suçlama bu 3 kişinin avukat Can Polat'a bilgi aktarma iddiası. Yargılama başlayınca dosyadaki skandallar da bir bir ortaya döküldü. Savcı üretilen sahte belgeyi dosyada unutmuş. Gözaltı listesinde MC rumuzlu başka birisi var. Can Polat ifadesinde skandalı şöyle anlatıyor. MC diye başka birinin isminin olduğu şüpheli listesini çıkartarak onun yerine benim olduğum imzasız, onaysız, tarihsiz sahte bir liste ekliyorlar. Dosyadaki şüpheli sayısı daha önce kayıtlara girdiği için mecburen MC'yi şüpheli listesinden çıkartarak onun yerine benim ismimi monte ediyorlar. Polisler suç işlememek için bu ikinci listeye imza atmıyorlar, onaylamıyorlar. Bu listenin imzasız, onaysız ve tarihsiz olduğu 14.6.2016 tarihli duruşmada mahkeme gözlemi olarak tutanağa geçti.
Ve savcının imzasını taşıyan, UYAP'a taranan, mahkeme kalemince aslı gibidir şerhiyle tasdik edilen resmi belgede şüpheliler arasında ismimin bulunmadığı, benim ismimin yerine MC diye bir başkasının isminin olduğu da mahkeme gözlemiyle 14.06.2016 tarihli duruşmada tutanağa geçti. Affınıza sığınarak yazıyorum. Tiksinti duydum. Midem bulandı. Film yapılmalı dediğim dosyada daha ne skandallar var. Devam edelim. Mehmet Tanrıverdi 26 Temmuz 2016 tarihli ikinci duruşmada ifade veriyor ve avukat Can Polat'ın yargılandığı suçlamanın kaynağı olan ifadeyi vermediğini söylüyor. Dosyadaki tek suçlamanın kaynağı olan ifadeyi veren kişi diyor ki, benim böyle bir ifadem yok, ben böyle bir şey demedim. Dahası polis ifadesinde Tanrıverdi'nin özel avukatı olduğunu, adının CA olduğu, telefonundan aranırsa geleceğini söylediği yazıyor. Ancak Tanrıverdi mahkemeye çıkınca cemaat soruşturmalarında sıklıkla rastlanan bir uygulamayı teyit edecek şekilde emniyet ifadesine giren avukatı tanımadığını, hayatında ilk kez gördüğünü ve kendisinin çağırmadığını söylüyor. Yargılama sürerken başka bir ilginçlik daha oluyor. Can Polat'ın yargılandığı iddianamede ne ByLock ne de Bankasya'da hesabı var suçlaması var. Ancak yargılama yapılırken iddianamede olmayan suçlamalar da ekleniyor. Üstelik ByLock belgesi diye dosyaya giren belge imzasız ve onaysız. Kim hazırlamış, ne zaman hazırlanmış hiçbir şey belli değil. Avukat Can Polat'ın tarihe geçen dosyasındaki en ilginç suçlama ise darbe. Avukat Can Polat darbeden de suçlanıyor. Ancak gelin görün ki Can Polat 15 Temmuz 2016 akşamı Malatya'da cezaevinde. 2016 Taksim 25610 numaralı soruşturma evrakına göre suç yeri Ankara. Yani avukat Can Polat 27 Ocak'ta tutuklandıktan 6,5 ay sonra halihazırda cezaevindeyken Ankara'ya gidip darbeye karışmış. Avukat Can Polat mahkeme savunmasında herhalde zaman makinesiyle yolculuk yapıp Ankara'da darbeye karışıp suç işleyip aynı zaman makinesiyle cezaevine geri döndüm diye şaşkınlığını dile getiriyor. 25 yıllık avukat Turan Can Polat gerek gözaltı listesi gerekse de ByLock evrakının hukuksuzluğuna dair itirazlarını kayda geçirince ansızın Malatya'dan Elazığ'a yollanıyor. Dahası Elazığ cezaevinde tutukluyken iki duruşmayı kaçırıyor. Ne mahkemeye götürülüyor ne de SEGBİS aracılığıyla katılmasına izin veriliyor. Duruşmalara katılma talebini iletince de SEGBİS arızalı cevabını alıyor. Avukat Can Polat bu durumu üyesi olduğu Malatya Barosu başta olmak üzere Türkiye Barolar Birliği'ne defaatle iletiyor ancak bugüne kadar bir tek başvurusuna bile dönüş alamamış.
Dönüş yapmayan sadece barolar değil, Malatya Emniyeti de tam 56 aydır Can Polat'ın gözaltına alındığı operasyonun şüpheli listesini mahkemeye göndermedi. Bu arada avukat Can Polat'a bilgi aktardığı iddia edilen 3 adliye personeli beraat etti. Yani avukat Can Polat cemaatin adliye imamı ama suçu tek başına işlemiş oluyor. Gelelim bomba detaya. Avukat Can Polat yargılama sonunda 10 yıl hapis cezası aldı. Peki 10 yıllık hapse gerekçe yapılan suçlama ne? ByLock ve Bankasya. Yalnız küçük bir sorun var. Çünkü iddianamede ne Bankasya ne de ByLock var. Yani iddianamede yer almayan, suç delili ve eylemi sayılmayan bir konu mahkumiyet gerekçesi yapılıyor. Bu arada şunu da hatırlatayım. Mahkumiyet gerekçesi yapılan ByLock'la ilgili yargılama esnasında takipsizlik kararı verilmişti. İddianamede olmayan, daha önce takipsizlik verilen bir iddiayla mahkum edilmiş. Avukat Can Polat, İstinaf Mahkemesi'nden Yargıtay'a, Malatya Barosu'ndan Barolar Birliği'ne onlarca kez dilekçe yazmış ama bir tanesine bile cevap alamamış. Dosyası 23 aydır Yargıtay'da bekliyor. Malatya'nın önde gelen tecrübeli avukatlarından Turan Can Polat, 56 aydır sesini duyurmaya çalışıyor. Uluslararası avukatlık örgütleri duydu ama ne meslektaşları ne de üyesi bulunduğu barolar sesini duymadı. Eğer geçtiğimiz Şubat ayından bu yana hücrede tutulan avukat Can Polat'ın çığlığı duyulabilseydi, bugün 48 avukat avukatlık yaptığı için gözaltında olmazdı, diyor Adem Yavuz Arslan, Hücredeki Avukatın Trajik Hikayesi başlıklı yazısında.